Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi iki Cuma, İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ayrıca herkes abone olursa çok memnun olurum. Ee, izleyenlerin yüzde yetmişi abone değil. Abone olsanız çok sevinirim diyorum ve e, düne gelecek olursak da ilk ayakta birinci atımız Mirdoğan, ikinci ayakta dördüncü atım beş numaralı Safkan e, Haznedar kazandı. E, sonraki ayakta Prenses Sylvester yine favorim. E, sonraki ayakta Keymada Grande ve Neurosurgeon ikili oldular. Zaten baş burun girdiler. Sonra Captain Bersis ama son koşuda açık kırmızı maalesef beklentinin çok çok altında koştu. Yani bu at biraz dengesiz bir at, evet. E, ama ben son performanslarına baktığımda normalde geçilmemesi gerekiyordu. Bir sıkıntısı vardı. Biraz önlere de çabuk gittiğini düşünüyorum açıkçası ama belki taktiksel, taktiksel bir düşünceden dolayı öyle yapılmış olabilir. Yani atın sonlardaki gücü tükenmiş olabilir ya da o gün için gününde olmayabilir. Zaten yanına bir tane at yazsam Sarraf'tayı yazacaktım. Yani burada kurgusal bir hata var gibi gözüküyor. altı numaralı Prenses Sylvester tek olarak değerlendirmiş olsam bilmiş olacaktık. Ama yakınlarda dolaşıyoruz. Yani sürekli beşte kalıyoruz. Belki doğru kurgu yapanlar varsa tutturmuştur. Yani küçük bir şablonu dün yakalayacağız gibi yakalayacaktık. Ama kötü kaçtı. Bir şablon kurgusal bir hatadan dolayı gitmiş oldu. İstanbul'da on koşulu bir program var. Günün beşinci koşusuyla saat on dokuzda altılı ganyan başlayacak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının kısa vade sekiz, bin iki yüz metre çim pistte kısa mesafeli bir sprint yarışı olacak. E, tabii bu pist ve mesafenin şu anda en iyi atı olarak gözüken bir numaralı Luminary, yani şu anda bu mesafenin baş atlarından biri gibi gözüküyor. Son performansı biraz uzun, biraz bu mesafeye göre uzun olduğu için beklentinin altına koştu ama bin iki yüzlerde maksimum bin dört yüze kadar çok etkili performanslar ortaya koyabilecek bir isim ki bunu da sürekli olarak yapıyor zaten. İdmanda da gayet sağlıklıydı. Bir numaralı Luminary ilk şansı bu grup, bu rakipler arasında kesinlikle hak ediyor. E, iyi gününde ise zaten koşuyu da kazanacaktır. E, yedi numaralı Subutay kaliteli bir tay. Yani yaş avantajı var. E, son koşusunda yapmış oldu. Yani son koşudan sürekli olarak ikinci kalıyor ama e, gerçekten iyi bir performans, iyi bir form durumu var. Bu mesafelerde de etkili koşması, koşmaya devam edecektir. yedi numaralı Subutay. altı numaralı Special One çok etkili bir yarış beklediğim bir isim. Geri planda kalmış ama altı numaralı Special One özellikle bir önceki koşusunu kazanırken çok etkiliydi. Ondan önceki üçüncülüğünde sonlarda güçlü gelmişti. Yine önlerde böyle bir temponun artacağı gözüküyor. Yani Luminary Saet'te falan bayağı önlere gidecekler gibi gözüküyor. Gerilerden çok etkili bir Special One gelebilir ki idmanda da çok beğendim. altı numaralı Special One'a özel olarak dikkat etmenizi öneriyorum. Ve beş numaralı Saet'te her ne kadar mesafe yani biraz Luminary ile biraz çakışacak olsalar da yine de son koşular gerçekten çok formda ve kısa mesafede çok etkili performanslar ortaya koyuyor. Yine benzerini sergileyebilir. Bu koşuda bir, yedi, altı ve beş olarak geçmeye çalışacağız. Altılı Ganyan ikinci ayağı bir maiden üç yaşlı Arap atlarının mücadelesi bin üç yüz metre çim pistte yapılacak. Ee, ön plana çıkan üç isim var bana göre. Öncelikli olarak daha sonrasında da geniş oynayanlar için.
üç isim daha önereceğim. İlk şansı dokuz numaralı Şimşek İzi hak ediyor. Çünkü son koşusundaki performansı gayet iyiydi. Hem de bir ekür avantajı var Gökhan Kocakaya idaresinde. Son performansı ve iyi idman görüntüsüyle ilk şans dokuz numaralı Şimşek İzi'nde. beş numaralı İstanbullu son koşu, yani daha doğrusu ilk koşusunda, ilk ve tek koşusunda beşinci kalırken sonlarda böyle dışarıya geldi. Ben hatta bir ara kazanacak mı diye düşündürdü bana. Bayağı da aslında yarış içerisinde aksilikler, yani üzerine atlar geldi vesaire bir şeyler oldu. Bir tamponlar yedi. Aksiliklerle mücadele edip güzel bir beşincilik aldı. E, artan formu ve iyi bir kalitesi var yani bence Gelibolu'nun bir temsilcisi. İdman'da da sağlıklı gözüküyordu. beş numaralı İstanbul ikinci sıradan şanslı. üç numaralı Boğaz Çocuğu da son koşudaki dördüncülüğe girişini ben beğenmiştim. E, artan bir formu var. İdman'da da gayet iyi gözüküyordu. E, küçük kuponlarda bu üç isimle geçilebilir. Daha sonra altı numaralı Kuru Üzüm, ben idmanda çok beğendim bu atı. Bir turbo temsilcisi. Ben idman görüntüsünden dolayı dördüncü sıradan şans vereceğim. Aman dikkat. bir numaralı Aksancar e, idmanda yanlış hatırlamıyorsam Kara Mustafa ile çalıştı ve fena değildi. Ben beğendim. Babası da aya bakan. Yani bu atın bir potansiyeli var. Bu koşuda bir görmek lazım. E, bu koşuda es, geç, es geçmek istemedim. Hazır geri planda kalmışken Aksancar güzel bir sürpriz olabilir. Son olarak da on numaralı Tek Demir Hoda idmanda gayet sağlıklıydı. Yine koşunun zaten favorilerinden ve Müslüm Çelik idaresinde şanslı olacaktır. Bu koşuda dokuz beş üç çizgi altı bir ve on olarak değerlendireceğim. yedinci koşuda kısa vadeli dişilere ait bin iki yüz metre çim pistte yine kısa mesafeli bir mücadele. Burada alternatif bir tek isim var. Bir numaralı Queen Zeynep. Son koşusunda çok iyi bir isme geçildi. Bright Fire gibi bir isme geçildi ki Bright Fire o koşudan sonra grup bir yarışta burunla, yani kazanacağı bir yarışı kaybetti diyebiliriz. Queen Zeynep e, yine yani idmanını biraz daha iyi görsem çok daha net bir tekim olabilecekti ama bir numaralı Queen Zeynep e, bence koşunun alternatif tek adaylarından bir tanesi. Bugün bol alternatifli bir şablon oluşturdum. Yani bir numaralı Queen Zeynep de bunlardan bir tanesi olabilir. Ama bana göre koşu biraz zor yani. Yeni koşan taylar var ve beğendiğim isimler var. Bunlardan özellikle e, Queen Zeynep'i tek geçmek istemeyenler dört numaralı Mira Linda ile başlayacağım. Çünkü bu atın eşkalini inanılmaz beğeniyorum. Aksiyonlarını çok beğeniyorum. Son koşusunu kazanırken de çok iyiydi. Ondan önce koşuları da aksiliklerle kazanamadığı yarışlar var. Akın Sözen'le ben dört numaralı Mira Linda'nın e, ters bir yarış koşabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok beğendiğim bir isim. E, ve daha potansiyelini tam olarak göstermediği inancındayım. dört numaralı Mira Linda'dan etkili bir yarış gelebilir. beş numaralı Fresno. E, o da bir kez koştu ve kazandı. Tabii yetmiş günlük bir ara var. İdmanda gayet sağlıklıydı ve kısa mesafelerde ben bu atın farklı koşacağını düşünüyorum. E, tam böyle bir sprint atı gibi gözüküyor. Bu koşuda da bir görmek lazım. Vermiş olduğu aradan nasıl çıkacak? Tabii ki soru işareti. E, orta ölçekli kuponlarda da bu üç isime geçebiliriz ama ben kapatmaya kadar gidebilecek bir yarış olduğunu düşünüyorum. Eğer daha geniş oynayabiliyorsanız bu koşu kapatmanızı öneririm. Çünkü Anadolu iki numaralı Anadolu Ezgisi iki kez koştu. Birinde kazanmış olduğu yarış gayet başarılı. Son koşudaki ikinciliğe girişi, yani Bayağı birinci olan arayı kapatarak geldi. üç numaralı Gilded Age, o da o da son yarış. Sadece son koşusunda böyle beklentinin biraz altına koştu ama ondan önceki performansları gayet iyi. Ki Kısrak Baba'ya baktığımızda Sadler's Wells, yani iyi bir kanatlı var. Üzerine Gökhan Kocakaya var. Sürpriz şansı olacak ve son olarak altı numaralı Shining Girl. Yani onun son koşusunda İzmir'de altıncı kaldı ama yani sonlarda çok güçlü geldi ve aksiyonları çok iyiydi. Yani bu koşuda gelmeyecek bir at yok bana göre. Ama tabii ki, tabii ki tercihler doğrultusunda değerlendirebilirsiniz. Ben şablon olarak hepsi yapıyorum. bir çizgi dört beş çizgi iki üç altı. İnşallah Queen Zeynep'i tek geçmediğimiz için pişman olmayız ama bir sonraki ayaktaki tekime de inanıyorum. A üç bir mücadele yarış severler koşusu bin beş yüz metre sentetik pistte yapılacak. Bu koşuyla ilgili de şöyle bir şeyler söylemek istiyorum açıkçası. Yarış severler, yani yarış severler mağdur edilmemesi gerekiyor. Son dönemlerde öyle çok büyük bir mağduriyet yok yani ama yine de zaman zaman karşılaştığımız durumlar yarış severlerin sonuna kadar durumu korunmalı. Çünkü bu sektörün e, temel çatısı yarış severler koşusu, yani grup bir yapılsa yeridir diye düşünüyorum. E, yarış severler bu işin e, temeli. E, zaman zaman çok büyük yarış severlerin haksızlığa uğradığı durumlar oluyor vesaire. Bu durumların sonuna kadar önüne geçilmesi gerekiyor ve ben de bununla ilgili bir kamuoyu oluşturulması gerektiğinde her zaman oluşturmak için elimden geleni yapacağım. E, böylece de bir e, yarış severler koşusu gelmişken böyle bir atıfta bulunmuş olayım. E, sekiz safkanın mücadelesi bin beş yüz metre sentetik pistte. Ben e, eğer o son yani Gazi gününde çok fazla aksilikler yaşadı. Yani ters döndü box'ta ama o yarışta çıksaydı çok etkili bir performans ortaya koyabilecekti. Bugün tam pist ve mesafesinde beş numaralı Katsu'nun Gökhan Kocakaya idaresinde bu uygun rakipler arasında kazanmasını bekliyorum. Tabii ki burada şimdi Bom, Bonnie Bomb falan var ama Bonnie Bomb biraz daha uzun mesafeli ve biraz zor bir at. Ben beş numaralı Katsu'nun çok jokeyine tabii bir isim. Tam da yani bu pist ve mesafenin bence yani bu grup içerisinde çok net bir şekilde en iyi atı diyebiliriz. Üzerinde Gökhan Kocakaya var. İdmanda gayet sağlıklı. Çok kolay bir isim. Ben beş numaralı Katsu'nun koşu kazanmasını bekliyorum. Rakip arayanlar, yani ben bu atı tek geçmek istemiyorum, bana riskli geldi diyenler için önerebileceğim isimler tabii ki sekiz numaralı Bonnie Bomb olabilir. Ee, yani tek rakibi o olabilir, hatta belki Anadolu Şahini ama ben beş numaralı Katsu'nun bu, bu mesafede bu rakiplerine geçmesini bekliyorum ve banko olarak önereceğim. dokuzuncu koşu kısa vade altı bir mücadele olacak. bin dört yüz metre çim pistte üç yaşlı Arap taylarının mücadelesinde birkaç isim ön plana çıkıyor. Ben e, küçük kuponlar için iki isimle burası geçilebilir diyorum. Bir numaralı Kurtoba e, sürekli iyi koşuyor. Bir Kaysberg temsilcisi her şeyden önce. Rakiplerine göre bir, bir kilo dezavantajı var ama epey iyi koşuyor. Bir idman görüntüsüne çok fazla beğenmedim. Böyle bir teşvikle falan gidiyordu. Acaba bir sıkıntısı var mı yok mu ama Kaysbergler zaman zaman idmanda böyle e, yanında at olmadığı için çok iyi koşmuyor. Yani aksiyon göstermeyebiliyorlar. Kurtoba yarışlarına farklı koşuyor. iki numarada Rock Iron en ciddi rakibi olacak. Hem ekürü avantajı var. Ekürüsü de ona yardımcı olabilecek bir ekürü. E, son koşularında da o da sürekli belli bir performansın üzerinde. Yani küçük kuponlarda bu iki isimle geçebilirsiniz ama iki isim daha önereceğim. Bunlar dört numaralı Gönülleri. E, Son koşusundaki son koşusundaki üçüncülüğü gayet başarılı. Ondan önceki üçüncülüğünde Kurtoba'ya son anda geçilmişti. Yani ona bu kadar yakın gelen bir isim burada neden şanslı olmasın? Müslüm Çelik'le üçüncü sıradan şanslı. Ve beş numaralı Memolito e, kazandığı yarışı inanılmaz, çok inanılmaz aksiyonlu ve Ahmet Çelik idaresinde bugün ters bir yarış yapabilir. Tabii şimdi İzmir'den şimdi buraya ters piste gelecek. Soru işareti bir isim ama ben yarışını çok beğendim. Çok da dereceli bir performanstı. Memolito ters bir yarış yapabilir. Bu koşuda bir iki çizgi dört ve beş şeklinde geçebilirsiniz. mister Win biraz yani göz okşuyor ama yani son koşusunda Kabakum pistte beklentinin çok çok altında. Yani bir at her ne kadar e, çok çimci bile olmuş olsa bence o kumda da o kadar kötü koşmamalıydı. Belli ki bir sıkıntısı var, bilmiyorum. Ben bu dört ismi buraya geçeceğim. Son koşuya geldiğimizde yine bir Maiden'ın diğer ayağı. Bu koşuda da yine alternatif tek isim var. iki numaralı Azamat. Yani kalitesini çok çok e, yani hiçbir hiçbirini göstermedi yani ilk koşusunda. Son yani yarış içerisinde çok fazla aksilikler yaşadı. Çok fazla böyle dolandı, kapandı vesaire, içeriden geldi, son anda böyle güzel bir ikincilik aldı. Aksiyonu çok geç kurabildi. Yine şimdi ayağına çabukluk konusunda bir sıkıntı yaşar mı bilmiyorum ama yani o gün de çok ön planda öneriyorduk. Yine e, kötü koşmadı, başarılı koştu. Ben yine tek olabilecek bir isim olarak düşünüyorum çünkü e, formunda bir ilerleme olmuştur. Mutlaka bir yarış karakteri de oturmaya başlayacak. İdmanda da en iyi gözüken isim zaten iki numaralı Azamat. Küçük kuponlar için, belki iki tekli kuponlar için, üç tekli kuponlar için tek olabilecek bir isim. E, rakip noktasında kim olabilir? üç numaralı Boz Aslan olabilir. E, bir Özgünan temsilcisi. İyi bir kanatta var ve ya, yani ilk yarışında yarışın biraz yükünü çekti vesaire. Güzel bir ikincilik aldı. İdmanda da gayet sağlıklı gözüküyordu. İdman görüntüsünden dolayı da çok rahatlığıyla bu koşuda şanslı olabilir artan formuyla. Son olarak da altı numaralı Güçlü Ege. O da e, her ne kadar idmanda tam böyle beklediğim gibi koşmasa da yani yarışında gayet başarılı bir üçüncülük elde etti. Yani Boz Aslan'la e, yakın ara bir e, potaya girdiler. Gökhan Kocakaya idaresinde yine şanslı olabilecek bir isim. Yani burada ben şablon olarak ekleyemeyeceğim yerim olmadığı için ama yeri olanlar ekleyebilecekleri isimler var burada. Ben Ekürler, Ahalteke bir önceki koşudaki üçüncülüğü gayet başarılıydı. O olabilir. E, Ulu Fırat çok dereceli çalışmaları vardı. Ama bu çalışmasını hiç beğenmediğim için yani bayağı teşvikle gitmiyordu at. Daha önceki derecelerini yani çalışma derecelerinin yakınından bile geçemediği için bu koşuda tercih etmedim ve Selcan Hatun son koşudaki dördüncülüğü gayet başarılı. Yakın arası olduğu için ve e, yani idmanda da bir kenter yapmış olduğu için ben tercihte bulunmadım. Ama tabii ki yazılabilecek isimler dahilinde tutabilirsiniz. Yani bu koşuda geniş tutmak istiyorsanız, sürpriz bekliyorsanız. Ama bu koşuda benim sıralamam iki çizgi üç ve altı olacak. Diğer isimleri de değerlendirmeniz için sizlerin takdirine bırakıyorum. İstanbul tahminini bu şekilde tamamlamış oluyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Yarınki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.